Bugün canlar acayip bir planımız var. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün full Yusuf Emir'i taklit edeceğiz. Bak bak arkadaş şu an köyü geziyor. Konuşmaları falan olarak değil ama. Ne yapıyorsa birebir aynısını yapacağım. Ayrı yaşamak istiyoruz şu an yapacağımız survival dünyasında ama aynı şeyleri yapacağım için aslında hiçbir anlamı olmayacak. Full gıcıklığına yapacağım bu işlemi. Bakalım şimdi nasıl olacak? Böyle ev yapacak, aynısını kopyalayacağım. Madene mi gitti? Eşyalarım var. Birebir aynı eşyalarımız olacak. Ben şimdi canlar hemen şimdi normal survival gibi bir başlayacağız. Ev yapacağız. O da yani ayrı ayrı yaşayacağız ama. Birlikte olmayacak evimiz. Bakalım nereye kadar ben bunu sınırlarını zorlayabilirim. Şimdi hocam iyi günler, selamlar, saygılar.
Ya bas git şuradan ya.
<laughs> Ne kadar da anlayışlı bir adamsın ya.
Öyleyimdir.
Hop, evet.
Oğlum sen mal mısın? Niye bunu buraya koydun? Zaten bir tane daha var ya, Allah'sız.
Olsun. Zararım var sana fazla çalışma masasının.
Var.
Arkadaş ben anlamıyorum ki. Her şeyime bir şey buluyor bu da. Hemen taş toplayalım şuradan. Hop. Kazmam kırıldı.
Oğlum sen ne kadar çok verdi sana ya oyun.
Ne bileyim hepsini yaptım ya.
Al yersin.
Şimdi şuradan bir kazma, bir balta. Tamam. Anam elime kıymık batmış lan.
Eyvah eyvah.
Az önce bir acayip acıdı da canım, dur. Neyse.
Oy!
Ne buldun?
Oh, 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 oh.
Ne bulmuş olabilirsin ki?
Asla öğrenemeyeceksin.
Ne buldun? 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 Ne buldun?
Öğrenemeyeceksin dedim.
Ne buldun? Ne buldun?
Öğrenemeyeceksin dedim.
Gıcık. Evet.
Koyunlar çok cazibelidir. Ne yap, mal mısın?
Ne oldu? Bu ne lan?
Kazma attım çalışmıyor diye ne ama.
Ah. <laughs>
Oğlum sen niye kırıyorsun?
Mal oldum ben bugün biraz. Ne? Silah mı buldun lan?
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Bakayım.
Salak mısın?
Havalı mı? Güzel mi? Bakayım. Bakayım bakayım.
Oğlum bende silah yok ki. Lan silah yok, silah yok.
Vurdum lan. Buldum, gördüm gördüm. Gördüm, göreceğim. Silahını göster. O ne lan?
Ölürsün ha.
Gıcık.
O ne mi? Glock 17 kardeşim. Glock 18 yok.
Bekle lan. Ben de şu evlere bir bakayım, ben de bir silah bulayım, beklesin.
Yok, izin vermeyeceğim.
Oo!
Ya hadi bas git oradan be. İlk evden bulamazsın, imkanı yok.
Kardeşim, ben de buldum.
Çıkar kafanı.
Ben de buldum. He? Anam.
Geri zekalı seni. Ne oldu?
Haberin olsun, arkanda spawn oldu. Mermisi yok, hayır. <laughs> Tamam neyse.
Ne oldu lan ha?
Biz bir eve falan geçelim Hüseyin. Böyle olmaz ya açıkta.
Ne video? Ne diyorsun lan?
Ayrı yaşayacağız yani. Bence abartma lan.
Yemek bul bana çabuk köle hadi. Hadi hadi hızlı, hadi hızlı.
Allah Allah. Oğlum biz ayrı yaşıyoruz. Ben sana yemek bulmak zorunda değilim ki.
Hadi. Hadi sus ve bana yemek bul. Oğlum senin ben var ya.
Ya ne vuruyorsun be sen de bir yere sıkıştıkça.
Sen niye yemeğimi çalıyorsun?
Yemeğini çalmadım. O benim yemeğimdi zaten. Ben bayağı odun topladım bu arada. Nerede ev yapmaya başlıyoruz?
Sen, oğlum ayrı dedik ya, sen mal mısın?
Olsun, farklı yerlerde yaşayacağız ama ev yapalım.
Lan niye geliyorsun oğlum sen? Sapık.
Lan ne alakası var? Canım sıkıldı tek başıma. Tamam. Güzel. Güzel.
Oğlum ölen şeyi niye sıkıyorsun sen mal mısın?
Ben vurdum oğlum. Kill aldım. Bak çaldım.
Ölmedi ki adam. Geri zekalı.
Ama ayıp ediyor ne? Nerede bu? Heh, burada, tamam dur. Yaklaşayım da dur şunları alayım. Yemek lazım. Dip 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 dip. Hop hop. Şöyle.
Oğlum bunu bilerek mi yapıyorsun? Mal mısın sen?
Hop hop. Vergi. Hop hop hop. Vergi. Hop hop hop. Ver. <laughs> Hadi görüşürüz.
Oğlum mal mısın sen?
<laughs>
Benim yemeğimi niye çalıyorsun?
Hop. <laughs> Ayıp ediyorsun ama onu ben yaptım.
Lan bana ne? Ya gitsene!
Hayır. Tamam.
Ha, hadi yap. Hadi.
<laughs> Bak burada yandım işte. Hop. Dit, dit, dit.
Senin
<laughs> Tamam tamam dur getireyim geri. Ah.
sıkarım kafana.
Tamam tamam dur getirdim. Ah. Koydum yerine.
Tamam.
Hop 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 hop. Lan ne bakıyorsun be?
Lan yemeğime bakıyorum. Benim mi bu?
Üstteki benim.
Tamam ben ona oraya bakmıyorum zaten. Salak mısın sen?
Dip.
Oğlum alttaki yemeğimi niye çalıyorsun?
Allah senin bu. Hop hop.
Ver. Ha.
Nerede ev yapacağız?
Ana.
Aa!
Oğlum salak mısın sen? Evimiz ayrı ya hani.
Ha. Tamam ayrı, sen yapmaya başla oğlum ya. Ben birazdan başlayacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam 7, 8'e 8 olsun. 2 tane kapısı olur hem.
Evin güzelmiş.
Daha yapmadım ki.
Hop 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8. Tık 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 tık.
Tıt tıt tırıt, tırıt tıt tırıt, tıt tıt tırıt tıt tıt tırıt.
Şarkı söyleme lan.
Sana ne?
<laughs> Keyfim öyle.
Hayvan herif.
Aa! Vurma lan. Abi.
Ne oldu?
Ya oğlum.
Oğlum ben bir şey yapmadım. Ne o? Ne oldu?
Oğlum ateş ettiğim belli oluyor. Bari onu sallama be.
Oğlum ne alakası var lan? Salak mısın sen?
Harbi diyorum. Ateş ettiği de belli oluyor yani. Hop.
Şöyle iki tane kapı lazım bana.
Tıp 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 tıp. Güzel. Bakalım. Oldu oldu. Ben de evimi güzelce yaptım. Şöyle.
3'e 3 aynen.
Güzel.
Düt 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 düt.
Lan fırınlarımı niye aldın ya?
Ya bir git, bende hiçbir şeyin yok ya.
Fırınım yok. Hop hop. Tamam. Güzel.
Şöyle.
Hop hop. Tıp.
Şuraya şunu koy. Oy ya. Şöyle. Hatta şöyle olsun. Biraz farklı bir stil deniyoruz bugün. Şöyle.
Güzel.
Oy bayağı iyi oldu be.
Şimdi yatak, çalışma masası, fırın, şöyle, şöyle, şöyle. Güzel oldu. Aynen.
Tamam.
Hop hop tamam güzel. Hop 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 tık tık. He, düşündüğüm gibi değilmiş, tamam. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şurada bir kapımızı yapalım. Şöyle. Ha yok böyle değil, vazgeçtim. Şöyle. Tıp tıp tırıp tırıp tıp tıp. Tamam. Hemen şimdi canlar. Bak bu aslında çok önemli bir şey. Hemen. Hemen.
Minecraft ilk gün evi gibi oldu ya benim ev. Sen ne yapıyorsun?
Evimi yaptım.
İyi bak şimdi şöyle. Şuraları kırayım.
Camlı olsun buralarda.
Hop hop hop.
Şura cam. Ama o yok ya, burası olmasın, dur.
Hop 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 hop.
Tut tut. Şöyle ah bak böyle daha iyi. Bakayım aynen.
Adam uğraşıyor ya.
Bir de burası olsun. Kendimi tebrik ediyorum şu an.
Hemen şöyle biz de güzel bir sistem yapalım. Bence canlar oluyor. Ne dersiniz? Yani bence ilk gün yaşayabileceğim bir yer için oldukça güzel.
Tamam.
Hop hop tamam. Oldu. Aynen. Hop hop. Ha, o sıkıntı olur ya. Onu yapmayalım canlar. Dur.
Şöyle bak mis gibi evim oluyor ha. Minecraft vallahi ilk gün evi oldu. Çok güzel oldu. Beğendim. Tebrik ediyorum.
Adam uğraşırsa yapar.
Şöyle çok şık oldu.
Uğraşırsa yaparsın oğlum.
Böyle farklı dokunuşlar istiyorum. Artık aynı evleri yapmaktan sıkıldım.
Biraz özgün olsun evin ya. Zararı yok.
Bence de. Bence de işte onun için uğraşıyorum şu an.
Güzel. Benim her şeyim tamamdır.
Oy çok güzel oldu.
Minik dokunuşlar yapıyorsun galiba.
Beğendim. Aynen minik dokunuşlar yaptım. Senin evin nasıl?
Gel bak. Nasıl? Beğendin mi?
Oğlum mal mısın? Niye beni izliyorsun?
Sen izlemiyorum oğlum.
Lan aynı evi yapmışsın.
Hayır.
Oğlum 20 LP malı giremez. Ben de YunusLP malı giremez. Bir tane uyarı, iki tane uyarı. Bir tane eşek 20 giremez yazmışım ben. Lan burası bile aynı. Oğlum bir kendi evimde miyim?
Hayır be.
Lan kendi evimde miyim? Neresi lan burası?
Ne alakası var lan? Bakacağım.
Oğlum bir portala mı giriyorum? Bu ne?
Ha bak ama bak Yusuf Emre, senin öbür tarafta buğdaylar var bak.
Ya sen de bir şimdi ha. Lan aynısını niye yapıyorsun?
Aynısını yapmıyorum ya. Sen paranoyak olmuşsun. Buralarda şöyle cana buğdaylar falan koyalım, güzel gözüksün. Aynen.
Oğlum senin...
Bence güzel oldu.
Oğlum mal mısın? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Yo aynı değil oğlum. Bakayım. Yanlış eve geldim. Dur kendi evime gelmişim kazara. Evimi niye döşedin en başta?
Lan kendi evine gelmişim diyor. Benim eve gittin az önce. Geri zekalı. Kendi evine gittin orayı.
Oo canlar bu da var ya ağlıyor ya. Hop çekil.
Tamam farklılaştırdım. Ha şunu da kır. Farklı olsun biraz. Ha.
Lazım olan bir eşya var mı sandıktan?
Bak farklı oldu.
Hüseyin sandıktan lazım olan bir eşya varsa al.
Var alayım. Teşekkür ederim.
Hepsini aldı ya.
Senin geri zekalı senin.
Vurma vurma. Oğlum, sıkarım ha.
Özür dilerim.
Ya. <laughs> Canlar. Şimdi bak evi birebir aynısı yaptım. Şimdi bu madene gidecek, tamam mı? Büyük ihtimal madene gidecek. Maden toplayacak doğal olarak. Onun maden sandığını birebir aynısını kopyalayacağım. Ama şimdi Yusuf Emre'nin de beni görmemesi için buraya güzel bir alan yapmam lazım. Yani sanki ona gözükmeyecek tarzda bir şey olsun. Şöyle ay bak buradan beni göremez o bir süre. Ben de o sırada bu arada tüfek alayım. Bakayım bu tüfek kullanılabilir mi? Hangi silahlarda kullanılıyor? Vallahi kullanılıyor. Bayağı bir silahta da kullanılıyor. Şimdi şunu ver. Buna hemen bir scope takalım. Çok iyi gözükmüyor. 6x, 4.25, 10x. En iyisi şuymuş. Şunu takalım bakalım. Hop. Tamam bu bayağı iyi bu arada. Şimdi can o mağaradayken dur hatta ben şöyle yapayım. O mağaradayken ben evini tekrar aynı kopyalayayım. Bakayım. O uzun bir süre gelmez canlar. O uzun bir süre gelmez. Ben de hemen evde ne varsa birebir kopyalayacağım bak. Yünleri al. Fırını al. Tamam. Şimdi canlar hızlıca kopyalama operasyonuna başlıyorum.
Birebir aynısını yapmamız lazım. Yatak bu. Burada şöyle yünler var. Halıları düzenleyeceğim. Halılardan çok emin değilim. Çalışma masası vardı galiba burada. Hop. Burada sandığı var birebir. Bunları bir alayım da sileyim. Ha. Aynen vallahi birebir sandık. Gelmedi mi daha bir yukarı? Aynen gelmedi. Bakayım halılar nerede? Şöyle şöyle tamam. Birebir aynısı olması lazım. Şöyle. Şöyle tamam. Bakayım. Bir şey diyeyim mi? Bu aşağı kazacak ya. Benim mağaramda bunun evine çıkacak canlar. <laughs> Benim mağaramda bunun evine çıkacak. O çok iyi olur bak. Bir de oraya çıkarsa tam olur harbiden. Dur onun hatta aynen onun mağarasına çıkayım ben. Bir şekilde uğraşayım. Onunla aynı mağaraya denk geleyim. Ne yaparsa birebir aynısını yapacağım canlar. Ama tabii bir tane meşale alayım. Problem olmasın. Tamam. Eninde sonunda çakışacağız bu arada. Onun için biraz da kafam rahat. Bakayım nerede? Yakında mı o mağarası? Oo, hemen hemen dibindeyim zaten ben onun. Harbiden hemen hemen dibindeyim. Aha. Dur şöyle bunu kır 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 kır. Aynı yola geldik. <laughs> Tamam çok iyi. Hatta dur lan bunu kafasını karıştırayım. Aha. <laughs> Benim eve geldiğini anlamayacak. Hop survival'a geçelim. Ama dur şunları silmem lazım. Bunlar çok envanter değer kaplayacak yoksa. Şu silahı alalım. Tamam. Tamam bunu öldüreyim de. Evde başka bir benzerlik var mı? Tamam şu an bu yolu bildiğin engelledim. Güzel. Yani şu an tek gereken zaten Yusuf Emir'in yukarı gelmesi. O yukarı geldiği zaman zaten çakışmış olacağız. Dur bakayım. Aynen orada bak, bak hala maden kırıyor bak. Onun yukarı gelmesini nasıl sağlayabilirim ben ya? Buldum lan. Dur. Hadi. Vallahi tamam vurdum bir tane. Bir tane vurdum. Eve yavaş yavaş çıkalım. Beni anlamamıştır o vurduğumu kesin ama gelecektir ya. Damage yedi neticede. Sandık bile birebir aynı oğlum. Sandık. Ya bunun ötesi yok canlar. Bunun ötesi yok. Evet evimize de geldik. Güzel. Mağaramızı da kırmaya devam edelim. Tıp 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 tıp. Tirip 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 tirip
Oğlum niye benim evimin mağarasına giriyorsun? Sen salak mısın?
tirip. Bura benim mağara.
Git kendi evinden girsene.
Oğlum bura benim mağara sen.
Oğlum salak mısın? Niye geliyorsun?
Bura benim mağara.
Lan nasıl senin mağara geri zekalı?
Oğlum bak benim mağara diyorum bak üzülürsün.
Oğlum nasıl senin mağara? Nasıl senin mağara? Benim mağaram, benim evim.
Çık lan çık. Çık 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 çık.
Ne anlatıyorsun? Ucube misin sen ya? Lan benim ev işte, kahverengin şey var. Yün var.
Hayır oğlum bura benim ev.
Lan benim ev ya burası.
Sandıklara bak bakayım aynı mı emin ol.
Aynı. Benim ev bu.
E senin ev sen niye 20 LP malı giremez yazıyor? Senin ev karşıda oğlum.
Lan.
Geri zekalı ya. Evini bile bilmiyor.
Lan oğlum. Nasıl lan?
Adam evini bile bilmiyor ya.
Oğlum sandığım niye aynı senin ev? Bende de 40 et var. Bende 3 tane heybel var. Sende 3 tane heybel var. Niye öyle?
Oğlum aynı yerden topladık.
Lan aynı yerden toplamamızla ne alakası var bunun? Kullanılmış demir kazma var sende de.
E tamam bende de var.
Lan 6 tane glass'ın var. Ne ara kum ısıttın, kum buldun? Gerizekalı.
Yo bende bayağı var bak burada topla. Ayıp ediyorsun ama. Bak.
Nerede oğlum?
Al.
Lan bu kadar kumu ısıtacak vaktin yoktu. Nasıl sıkıyorsun?
Yo. Malzemelere bak hepsi altında bak. Kumu da şuradan topladım. Hemen şu jungle'ın oradan. Sen benim sandığı niye boşaltıyorsun lan?
Tamam. İnandım sana.
Ulan. Aa salak yatakta yatmamış.
Oğlum bu bak, bu silahın mermisi öldüremezsin beni. <laughs> O çok iyi gidiyor şu an var ya, deli olacak. Vay eğimine tükürdüğüm bir tane tutturamadı. Ha, tutturdu. <laughs> Tamam güzel. Oo, oo, ne yapıyorsun lan manyak? Evi tarıyor. Evi tarıyor ya.
Bakalım şimdi evimiz benzeyecek mi?
Ne yapıyorsun ya?
Evimiz benzeyecek mi şimdi?
Uzak dur. Geri zekalı. Canlar, bunun acilen böyle bir yapı yapması lazım. O yapıyı da yapıp bitireceğim ben. Acayip oluyor şu an çünkü fazla sinirlendim. <clears throat> Sen yatağına mı yatsan artık?
Bas git. Hadi hadi. Uğraşma ben hadi. Hadi.
Bir de hareket çekiyor bak.
Hadi.
Tamam güzel. Lan ben bu evi kapatmasını bilmez miyim? Allah'ım ya. Sanki envanterimde cam yok. Bir zeki sensin. Heh. Güzel. Şimdi canlar biz de şu eve bir yol yapalım. Hop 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 hop. Tamam güzel bakalım. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Can üst katta böyle takılmalık. Çünkü savaş halindeyiz. Bir böyle kule gibi bir şey yapmam lazım. Burayı neticede savunmamız gerekiyor yani. Aynen. Hatta yüksek olsun. Yüksek olması daha iyi olur. Şöyle. Aynen. Hop bakalım. Aynen canım. Bu şekilde yüksek olması her zaman daha güvenli olur. Şöyle. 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 Onu yapamam. O biraz ayıp olur. <laughs> Ateş ediyor hala. Bak işte savaştayız dediğin zaman canım bu yüzden böyle kale gibi bir şey yapmamız lazım ki. Ya camımı kırıyor ya. Hop hop. Bak camımı kırıyor hala. Ulan <laughs> sen var ya. Evime çıkacağım. Bırak beni. Evime çık. Ana kodum. Nerede o? Geri zekalı. Heh. Yatağa da yatmamış hala mal. Şimdi canlar buraya şöyle bir şey var. Şöyle şöyle. Hemen şöyle iniyoruz. Şuradan yukarı böyle bir şey çıkıyor bak. Bak şöyle bir şeyimiz var. Aynen. Hatta yandan da çıkılması için bir merdiven yapalım biz. Aynen. Benimki daha uzun. Hop hop. Hadi bakalım. Hala gidiyor. Hala gidiyor. Hop tamam. Vallahi canlar yani benim avantajım biliyorsunuz, ben bayağı taş topladım. O yüzden yani öyle kolay kolay bir şey yapabileceğini de zannetmiyorum Yusuf Emir'in bana karşı. Sinirlendi artık, şey sıkıyor. <laughs> Öldürme. Ya ama ya çıkıyordum. Ulan bunu sen istedin ama şimdi dur. Nerede lan bu? Al şunu. Al şunu. Götünde roket patlatmazsam adam değilim. Al. Öldü mü lan o? Ölmedi herhalde. Ateş ediyor. Al. Hadi lan. Al. Gerizekalı. Ellerini
O roketi nereden buldun lan? Geri zekalı. Niye benim yaptığım şey yapıyorsun? Ben ne yaparsam niye aynısını yapıyorsun sen?
alakası yok bile yaptığın şeyle.
Lan aynısı işte, rastgele şeyler yapıyorum oğlum. Yarım saattir ben mabadını oynuyorum bunu. Sen de aynısı yapmaya başladın.
Yo.
Ne demek yo? Ya
Bakayım. Evine git bak, aynı değil artık. Bak Yusuf Emir.
niye öyle şeyler? Niye böyle bir şey yapıyorsun şu an?
Evine bak, evine aynı değil oğlum.
Bakmak istemiyorum eve. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Hop senin el biraz.
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Bak aynı mı? Kör gözüne tükürdüğüm. Aa! Hile yapıyor.
Aynı mı?
Hile yapıyorsun.
Aynı mı?
Sen nereden buldun ha? Gerizekalı.
Ürettim.
Hile diyor.
Vay mal, onu da tutturamadım.
Sana tutturmam amacım da yok zaten. Evini paramparça ediyorum.
Çıkarım bak. Bak üzülürsün. Yapma. Üzerim seni.
Nasıl üzeceksin ha? Nasıl?
Üzerim seni. O roketi oturturup seni öyle fırlatırım. Bak korktu. Oğlum ta nerede başladım ya? Bekle lan. Öyle bir silahla dalacağım ki canlar şimdi buna. Ver lan bana. Aha. Bu. Bunun ötesi yok canlar. Bunun ötesi yok bu arada. Ya bunun ötesi yok. Hala roket atıyor ya. Hah. Nerede lan o? Nerede o? Nereden atıyor roketi? Bu açılı bir yerden atıyor. Oğlum bak üzeceğim seni. Bak üzeceğim seni diyorum. Oğlum. Ulan. Ya illa şu hareketi bana yaptıracaksın ya. Ya uğraştırıyorsun. Vallahi uğraştırıyorsun ya. Yani bunu yaptırmak zorunda bıraktı beni canlar. Heh, nereye saklanacaksın? Oğlum odamı tek atıyormuş ya. Ulan şey yok mu? Aa dur lan. Aa yok bundan. O biraz kötü oldu bak. Onu nasıl yap? Aha şu. Şu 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 şu. Şu canlar şu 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 şu. Lan oğlum bunu atma, bu değerli silah. Heh, tamam. Karşı taarruza geçerim. Hatta dur ya, ben ne uğraşıyorum ki? Canlar. Hadi bakayım. Dur. Şöyle bir hareket. Aha. Hadi bakalım.
Lan o ne?
Allah şunu. Bekle lan. Sen doğmayacaksın mı? Al.
Lan o hızın ne?
Al lan. Al lan.
Oğlum mal mısın, bu hızın ne?
Nerede bu? Burada. Ha? Ha? Dur daha ölmedin sen. Dur dur nerede o?
Oğlum ya mal mısın? Yeter lan.
Lan sabahtan beri iki troll ekledik. Evini kopyaladım. Allah silah yandı. Al Barış. Ana.